Abla istersen içeride otur, üşüme burada.
Sağ ol ama burada iyiyim.
Sen bilirsin.
Çok beklettin mi?
Önemli değil.
İstersen buradan başka bir yere gidelim. Ne dersin?
Nereye? Ayşegül'le yemek yediğiniz yere mi?
Benden ne istiyorsun Zeynep? Ayşegül'le aramda hiçbir şey geçmediğini çok iyi biliyorsun. Bu tepki neden? Her şey bir yana kendine haksızlık ediyorsun.
Neden ha? Tek sorunumuz Ayşegül değil ki. Senden birkaç adım uzaklaştığımda ya da aramızdaki ilişkiye biraz tepeden baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Kızın biri yani ben, aşk uğruna kendini ateşe atmış cayır cayır yanmakta. Zeynep en koyu, en acıklı aşk masallarından daha da beter bir öyküye hapsolmuş. Ağlayıp zırlamaktan, sevdiği adamı beklemekten paramparça olmuş.
Peki ya o adam? Onu nasıl görüyorsun bu masalın içinde?
O mu? O çok güçlü. İnançları var. Ona hayranlık ve ihtiyaç duyan insanları var çevresinde. Bu masalın gerçek kahramanı da zaten o. Rüzgar nereye savurursa oraya gidecek. Geride kalanların çığlıklarına kulaklarını tıkayarak.
Öyle bir miyim gerçekten?
Bak Yusuf, sen bu yoldan vazgeçmiş olsaydın, zaten çoktan yanımda durmuş olurdun. Yol artık sensin. Benim yanımdan geçip gideri de çok oluyor aslında.
Öyle değil Zeynep.
Artık bana aşık değilsin.
Etrafındaki fırtınaların rüzgarından aşkın söndü. Belki de bu kadar anlam yüklemek bile gerekmiyor. Benden sıkıldın. Bütün işi gücü seni sevmek olan biri artık heyecan vermiyor. Ayşegül'ün aramıza sızması da bu yüzden.
Yeter. Amacın canımı acıtmaksa bunu yaptın. Daha fazla bir şey söyleme. Sana karşı ne hissettiğimi benden iyi bilemezsin.
O zaman bana göster. Zeynep senin için ne ifade ediyor biraz düşün. Ama acele et, olur mu?